Dikkat ettin mi? Ne kadar çok zorunluluk cümlen, olmazsa olmazların var. Vazgeçilmez yargıların, o olmazsa yaşayamam dediklerin. Ne kadar çok yüklendin kendine. Kaldırabiliyor musun sahiden bunu? Taşıyabiliyor musun yok yere hamallığını yaptığın gönüllü yüklerini? Hatırlıyor musun İnsan olduğunu? Gözyaşı dökebilmenin garip karşılanmadığı, acizlik sayılmadığı dönemlerini yaşamının, masalların seni aldatmadığı dönemleri ve sonsuza dek mutlu yaşamışlar illüzyonunun gözlerini kamaştırmadığı, gerçekçi olmayan beklentilere kapılmadığın zamanları, çekinmeden korkabildiğin, korktuğunu söyleyebildiğin,
Korkuyorum.
tüm duyguların da kabul edildiğini hissettiğin, mutsuz olmaktan, yağmurdan ve acı fakat gerçeğin ta kendisinden kaçar gibi kaçmadığın zamanları, iliklerine kadar ıslandığın, doya doya mutsuz olduğun zamanları. Başına her şeyin gelebileceğine ihtimal vermek, bardağın boş tarafına bakmak değildir. Bardağın tamamının farkında olmak ve kabullenmektir. Bardağın yarısı dolu doğru. En az onun kadar doğru olan ise diğer yarısı boş. Bardağa bakıp boş tarafını görmemek körlüktür. Görmezden gelmek ise ahmaklıktır. Yüzleşmekten kaçmaktır. Bu bardağını doldurmak için gerekli olan rahatsızlık duygusunu elinden alır yoksa. Sana ise bardağın dolu tarafıyla huzurlu bir eksiklik kalır. Bardağın yarısı dolu, diğer yarısı boş. Seçebileceğin şey hangi tarafa odaklanacağın. Yanlış anladık birçok şeyi. En tatlı mutlulukların mutsuzluklardan sonra geldiğini kaçırdık gözden. Ufacık mutsuzluklara dahi direnç gösteremez olduk bu sebepten. Çıldırasıya kaçtık mutsuz görünmekten. Sosyal medyada mesela. Bakın ben ne kadar mutluyumu kanıtlamak için her gün eğlenceli bir şeyler yapma ihtiyaçları edindik. Sürekli mutlu olma zorunluluğu hissetmeye başladık her yerde. Oysa durmak gerek. Durup soluklanmak. Mutluluğun peşinden koşmamak. Hoşa giden hislerimiz kadar nahoş hislerin gerekliliğini ve işe yararlılığını fark etmek gerek. Her şey mümkün bizim için. Nefes aldığın sürece mutlu olacaksın, üzüleceksin, sevineceksin, hayal kırıklığına uğrayacaksın, korkacaksın, aşık olacaksın ve terk edileceksin. Sevdiğini kaybedecek ve kavuşacaksın. Başarılı olacak ve tökezleyeceksin her an. Mühim olan ise mücadeleye hep devam etmek. Unutma, her olay başa gelir, her duyguyu yaşayabilirsin. Bu çok doğal. Neticede insanlık hali.